Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir airdrop'tan bahsedeceğim. Her tarafta arkadaşlar bu airdrop'u paylaşmışlar. Ayrıca bu airdrop'tan çok güçlü veriler aldım. Arkadaşlar, biraz araştırdım. Sizlere de bu airdrop'a katılmaya davet edeceğim. Arkadaşlar, bu airdrop genel olarak Avrupa'da ve Asya tarafında çok fazla ilgi görmüş. Ayrıca bu airdrop'un güzel kazançlar vereceği konusunda çok fazla insanlar yorum yapmış ve katılımı da çok yüksek. O açıdan sizlere ücretsiz olarak kazanç elde edebileceğiniz bu airdrop'u anlatmak istedim. Arkadaşlar, açıklama kısmında aşağıda linki bırakacağım. Telegram botunu bırakacağım. Oradaki Telegram botundan girebilir yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bir ekran karşılıyor. Nasıl kazanç elde edebilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Her 2 saatte bir buradaki mining sistemini çalıştırmanız gerekiyor. Mining sistemini çalıştırdıktan sonra daily bonus'a gelin arkadaşlar. Daily bonus'ta buradaki günlük bölümüne tıklayın ve günün birinci karını alın arkadaşlar. Bu şekilde burada kar olarak 12. 13. 14. gün diye gidiyor arkadaşlar. Bu da 25 güne kadar kazanç elde ettiriyor. Ayrıca burada referans kazancı var. Arkadaşlarınız, dostlarınıza eğer önerme imkanınız varsa önerebilirsiniz. Çok önemli değil. Burada da arkadaşlar sosyal görevler var arkadaşlar. Yalnız bu sosyal görevleri yapmanız için sadece buradaki start bölümüne tıklamanız yeterli oluyor. Zaten sistemi tamamen çözmüş durumdayız. Bakın bunu direkt açtık, kapattık ve buradaki claim bölümünün gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bakın geldi. Herhangi bir işlem yapmadık ve direkt kazancımızı aldık. Sizler de direkt olarak onları yapabilirsiniz. Buradan start yapın. Hemen kapatın arkadaşlar. Ve biraz bekledikten sonra zaten sistem size onu veriyor arkadaşlar. Sadece Boost Channel olmuyor. Bu da zaten Telegram'da kontrol ediliyor arkadaşlar. Onun için kazanç elde edemiyorsunuz. Buradaki görevleri yapabiliyorsunuz. Burada görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar burada hız kazanıyorsunuz. Hız kazandıktan sonra daha fazla kazım yapabiliyorsunuz. Ayrıca görevlerden hem Solana veriyor hem de CGX veriyor arkadaşlar. Bunları buradan kazanç elde edip zaten 20 gün kadar yaptıktan sonra arkadaşlar bu sistem direkt olarak kazanç olarak başlıyor arkadaşlar. Hesaplara para yatırılacağı söyleniyor. Bakın tarihte verilmiş burada. Buradaki tarihten de dediğim gibi kazancımızı çekeceğimizi söylüyorlar. Tabii ki hiçbir airdrop %100 güvenilir değil arkadaşlar. Fakat bu tarz içerikleri, bu tarz airdropları sizler de kazanç elde edebilmek amacıyla Ben de size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hem siz kazanın hem ben de kazanalım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi zaten yok. Direkt olarak yatırımsız bir şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp yorum atan arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar açıklama kısmında dediğim gibi linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten de giriş yapıp üye olursanız sizler de direkt olarak kazandığınız yüzdelik bonustan da elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.